Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parti gibi, oyun gibi, bir şey gibi, bir bir bir, bir.
Bugün küçük bir oyun bir şey, eğlence dolu bir şey.
Eğlence dolu bir şey yapıyoruz.
Evet.
Ne olduğunu pek biz de bilmiyoruz. Boş ver.
Evet. Başarın, evet.
Şimdi. Yok ben seni yerim ya. Ben seni yerim. Yiyeceğim seni. Neyse şimdi böyle iki tane boyanalarımız var. Dört tane. Biliyor musunuz? İşte bunların içinde iki tane var. Bir paketin içinde iki tane çikolata. Evet yani toplam dört tane çikolatamız var. Neyse. Ee, sonra burada benim sodam. Burada da Işıl'ın sütü. Ne lan? Işıl'ın sütü. Ee, burada da bayramdan kalma şekerler var. Neyse. Şimdi Işıl. Hadi başlayalım.
Evet. Dur. Allah.
Kırık ayakla yapabildiğim max per, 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 performans bu.
Evet. Yani biraz açalım mı sesini?
Gel dans edelim. Okey, bu iyi. Şimdi benim bir dansım var. Onu size yapabilir miyim?
Evet.
Dur. Ama başka bir şarkıda. Şimdi başka bir şarkıda ben dansımı yapacağım. O yüzden açıp kapatıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Işıl ee, şey Işıl bilmediği için bu şarkıyı yapamadım. Şovumu sonra yaparım size.
Evet. Buna devam ediyoruz.
Gel halay çekeceğiz. Serçe parmağını ver. Dur lan. Şey lazım bu. Neyse bakalım. Kız öyle mi halay çekecek? Şöyle bir şeyler yapacağız işte. Ben de bilmiyorum halay çekmeyi.
Ay, düşeceğim. <laughs> Yavaş be.
Bak şimdi. Işıl sen de bir şey yapacağız. Bir saniye çok eğlenceli bir şey yapıp geliyoruz.
Evet.
Şimdi koreografiyi oluşturduk.
Evet.
Gel. Hadi. İki, bir. Hı? Üç, iki, bir. Böyle saçma bir şey uydurduk ama.
Evet.
Neyse.
Wow. Tekrar yapalım mı? Tekrar yapalım.
Tam başka bir şey yapıp geliyoruz.
Tamam.
Hatta bence başka bir şey yapalım, gel yiyecek yiyelim.
Allah.
Ne?
Arkadaşlar şimdi yiyecek yiyeceğiz.
Yedikten sonra size bay bay. Yani bize size geleceğiz. Tamam mı?
O zaman buenolarımızı yiyelim.
Evet. O senin mi?
Biz bunu... Hayır bak.
Benim mi?
Bir tanesi senin, bir tanesi benim. Bu senin.
Tamam.
Bu da benim. Tamam. Biz bunları yiyip geliyoruz.
Evet.
O zaman. Şimdi buenoyu bitirdik.
Ah.
Ah, iyi misin?
İyi.
O zaman soda içelim biraz.
Evet. Ben de içeyim be. Evet.
Bizim partimiz bugün bu kadardı.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.